Yalnız kalmamı anlatıyorum. Şimdi bu sene ben 5 sınıfa geçtim. Ve bu okula Bina arkadaşımla gidecektik. Bina arkadaşımın adı Karpuz olsun. Biz Karpuz'da 2 hafta çok iyi anlaşıyorduk. Ama bir hafta sonra falan ben bir kız görmüştüm sınıfta. Nedense çok tanıdık geliyordu. Ve ona kanım çok ısınmıştı. Ve beden dersinde canım çok sıkılıyor ve o kızın da canı sıkılmış benziyordu o. Kızın adı Papatya olsun. Ve Kamelya'da otururken bizim okul İmam Hatip'ti ve erkeklerin girmesi yasaktı. Papatya ile sessiz sessiz otururken okulun dışından erkekler gelip dalga geçip gidiyordu. Biz de Papatya ile hocanın yanına gidip şikayet ettik. Ama Papatya ile birbirimizi tanımıyoruz. Ve teneffüs oldu. Bir dönem olduğu için pek hatırlamıyorum ama Karpuz'la ben Papatya kantine gittik. Ve Papatya'nın 50 kuruşu vardı. Onunla şeker aldık, bölüştük. İşte serüven burada başladı. Papatya pazartesi günü üçümüz de 5 TL getirelim dedi.